Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Galata Mevlevihanesi Müzesi içerisinde türbesinde metfun bulunan zamanın önemli şairlerinden Şeyh Galip ile ilgili videoyu paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şeyh Galip bin yedi yüz elli İstanbul'da Yenikapı Mevlevihanesi yakınlarında bir evde dünyaya geldi. Dedesi Mevlevi olduğu gibi babası Mustafa Reşit Efendi de Peçuylu Arif Ahmet Dede'den inabe almıştır. Annesi Amine Hatun'dur. Divanında ve Hüsn-ü Aşık'ın belirttiğine göre ilk eğitimi babasından aldı. bin yedi yüz seksende Galata Mevlevihanesi'nde şeyh olan Hüseyin Efendi'den istifade etti. Arapçayı Hamdi Efendi'den, Farsçayı Hoca Neşet'ten öğrendi. Dünya Hümayun kaleminde bir müddet çalıştıktan sonra ailesinin pek tasvip etmemesine rağmen bin yedi yüz seksen dört yılında Konya'ya gidip Mevlana dergahında çileye girdi ve Çilebi Seyyid Ebubekir Efendi'nin sohbetlerinde bulundu. Babası Mustafa Reşit Efendi oğlunun İstanbul'dan ayrılmasına tahammül edemediğinden Çelebi Efendi'ye başvurdu. O da Tekmil Çile'nin Yenikapı dergahında İkmal'in muktezai merdi ve hüner olduğunu söyleyerek genç dervişi İstanbul'a gönderdi. Galip çilesini bin yedi yüz seksen yedi Yenikapı Mevlanesinde tamamlayarak dede oldu. Bu arada Ali Nutuk Efendi ile Aşçıbaşı Şerif Ahmet Dede'den epeyce faydalandı. Daha sonra Ali Nutuk Efendi'den hilafet aldı. Galata Mevlanesi Şeyh Ali Hunuman Dede'nin görevinden azlı üzerine yerine Konya Şems Dergahı Türbedarı Şemsi Dede'ye tayin edilse de İstanbul'a gelirken Kütahya'da vefat ettiğinden bin yedi yüz doksan birde Konya Asıtanesi Şeyh Mehmet Emin Çelebi'nin emirnamesiyle on bir Haziran bin yedi yüz doksan bir Galata Mevlevihanesi Şeyhliği Galip Dede'ye devrildi. Bu tayin dolayısıyla üçüncü Selim'le olan dostlukları gelişti. Galip Dede aynı zamanda Türk müzik bestekarı olan İlhami mahlasıyla şiirleri yazan ve hat sanatıyla da uğraşan hükümdarlara Galata Mevlevihanesi'nin tamiri için bir kaside takdim edince padişah onun arzusunu yerine getirerek tekkeyi tamir ettirdi. dört Ağustos bin yedi yüz doksan iki tarihinde yapılan ilk mukabele vesilesiyle Şeyh Galip'in kaleme aldığı on sekiz beyitlik tarih manzumesi Galata Mevlevihanesi'nin kapısında yazılmıştır. Hükümdarların tekke ile Şeyh Galip'e alakası bin yedi yüz doksan üçte Mevlihane'ye bir şadırvan, bin yedi yüz doksan dörtte semahane içine bir mahveli Hümayun'un yaptırmasıyla devam etti. Ayrıca bin yedi yüz doksan beşte semahaneyi yeniden tamir ettirdi.
Şeyh Galip'in bunlar için kaleme aldığı manzumeleri divanında yer almaktadır. Semahane için yazılan dokuz beytlik tarih manzumesi binanın kapısında da yazılmıştır. Hayali Bey, Nefi Fehmi Kadım, Neşati ve Fasih Ahmet Dede'den etkilenen Şeyh Galip, klasik manzumları kullanmakla beraber şiirde bilinçli şekilde yeniliği aradığı kendi ifadelerinden anlaşılmaktadır. Çoğu alışılmış tarzı devam ettiren gazel ve kasidelerin dışında özellikle tercibent, terkibent, mükestes, müseddes ve tardiyelerindeki hayaller, soyut ve somut kavramları birbirine yaklaştıran terkipleri kendisinden bir asır sonra bunları deneyecek olan edebiyat cedid şairleri müjdeler. Başta Şevketi Buhari olmak üzere Hint, Afgan ve Türk edebiyatlarında güçlü taraftarları bulunan Sebk-i Hindi mektebine bağlı şairlerin en önemli özellikleri anlamını bilmeceye dönüştürecek kadar derin, girift, zarif ve ince olmasına özen göstermeleri, hayal güçlerini son sınırına kadar kullanarak anlamlı şaşırtıcı güzellikle imajlara ve duyulmadık mazlumlarla zenginleştirmeleridir. Galip bir rubanesinde mazmunlarını anlamayanları ayıplamayacağını, çünkü bunların her birinin güheri gaybi hüviyet olduğunu ve akıl dalgıcının bu incileri bulup çıkaramayacağını söylerken aslında Sebk-i Hindi'yi tarif etmektedir. Şeyh Galip çağdaşlarına meydan okurken şiir Şevketi Buhari'nin penceresinden bakmaktadır ve Nabi'nin Hayrabad'ının etkisini ortadan kaldırmak amacıyla yazdığı Hüsn-ü Aşk'ta bütün hayaller, hayal-i şevket gibi ince şekilde işlenmiştir. Daha sonra üçüncü Selim'i övmek için yazdığı kısa bir mesnevide yaklaşık aynı kelimeleri kullanıp Şevket adını bir bakıma ince hayallerin sembolü olarak zikreden Galip bu İranlı şairi ömrünün sonuna kadar manevi bir bağlılık duymuştur. bin yedi yüz doksan dört annesi Emine Hatun'un, bin yedi yüz doksan altı müride ve yâr-ı gârı Esrade'nin vefatı Şeyh Galip'i derinden üzdü. Esrar Dede için Mersiye kaleme aldı. Bir yıl sonra hastalanan Şeyh Galip'in hastalığına dair çeşitli rivayetler ileri sürülmüştür. Genç yaşta şeyh olması, geniş bilgisi, sarayın kendisine teveccühü akranı arasında nispetsiz bir saygınlığının bulunması sübjektif kanallarına yol açmıştır. En son şiiri olan Hamdullah Efendi'nin verdiği, henüz redifli Farsça gazele yaptığı nazirede ölümünün yaklaştığını ima eden beyitler vardır.
Şeyh Galip dört Ocak bin yedi yüz doksan dokuz tarihinde vefat etti. Ali Enver, Semahane Edebe cenazesinin yıkanması sırasında babası Mustafa Reşit Efendi ağlayarak "Ah olur, bu tahtaya kara sakal yakışmıyor" dediğini nakleder. Şeyh Galip'in kabri Galata Mevlevihanesi bahçesinde kendi ismiyle bulunan türbesindedir. Şeyh Galip'in Şerife Ayşe adında bir kızla evlendiği, bu evlilikten Zübeyde isminde bir kızı, Ahmet ve Mehmet isimlerinde iki oğlu vardır. Yaşadığı devirde ciddiye alınacak tek şair bile bulunmadığını, kendi bulduğu hazineyi yine kendisinin tükettiğini söyleyerek sözde sultanlığını ilan eden Şeyh Galip, yepyeni bir şiir anlayışı getirmekle kalmamış, geniş ilhami ve engin hayal gücü sayesinde çok özel bir şiir iklimi kurmuştu. Ve daha sonra ilk mısralarından itibaren okuyucu bir ışıklar ve renkler dünyasına götürüyordu. Tanpınar bu sebeple onun şiirini avize gibi renk ve ışık dolu şeklinde tarif etmiştir. Hüsn ü Aşık'ın bir başka bölümünde söz yaşadığı dönemin şiir ortamına getiren Galip, bu ortama hakim olduklarını düşündüğü müteşairleri şairlik taslayanlar birkaç gruba ayırarak alaylı bir dille eleştirmiştir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Bir başka videoda görüşmek üzere.